Herkese merhabalar. Bu videoda mevsimler ve iklim konusunun devamı olan özel tarihler ve gölge boyu ile ilgili grafiklerin yorumlarına değineceğiz. Öyleyse özel tarihlerle başlayalım. Dünyanın güneş etrafında dolanımı ve eksen eğikliği sonucu yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran, yirmi üç Eylül ve yirmi bir Aralık tarihleri arasında mevsim geçişleri yaşanmaktadır. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Mevsimlerin oluşumunda dünyanın güneşe olan uzaklığı etkili değildir. Şimdi bu özel tarihleri tek tek görsel üzerinde inceleyelim. yirmi bir Mart tarihi ile ilgili başlayacak olursak, bu tarihte eksen eğikliği etkisi ortadan kalktığı için öğle vakti güneş ışınları ekvatora dik düşer. Bu tarihten itibaren ise kuzey yarımkürede ilkbahar, güney yarımkürede sonbahar yaşanmaya başlar. Bu tarihte iki yarımkürede de gece gündüz süreleri eşit olmaktadır. yirmi bir Haziran ile devam edelim. Güneş ışınları yirmi bir Haziran'da yengeç dönencesiyle dik açıyla düşer. Bu nedenle cisimlerin gölgesi oluşmaz. Bu tarihte kuzey yarımkürede yaz mevsimi başlangıcı, güney yarımkürede ise kış mevsimi başlangıcıdır. Kuzey yarımkürede en uzun gündüz yaşanırken en kısa gece yaşanmaktadır. Güney yarımkürede ise en uzun gece, en kısa gündüz yaşanmaktadır. yirmi üç Eylül'e bakacak olursak, bu tarihte de yirmi bir Mart gibi eksen eğikliği etkisi ortadan kalktığı için öğle vakti güneş ışınları ekvatora dik düşer. Bu tarihten itibaren kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ise ilkbahar yaşanmaya başlar. Bu tarihte iki yarımkürede de gece gündüz süreleri eşit olmaktadır. yirmi bir Aralık'ı inceleyecek olursak, güneş ışınları yirmi bir Aralık'ta Oğlak dönencesine dik açıyla düşer. Bu nedenle cisimlerin gölgesi oluşmaz. Yani gölge boyu sıfırdır. Bu tarihte kuzey yarımkürede kış başlangıcı, güney yarımkürede ise yaz başlangıcıdır. Kuzey yarımkürede en uzun gece, en kısa gündüz yaşanırken güney yarımkürede ise en uzun gündüz, en kısa gece yaşanmaktadır. Toparlayacak olursak yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerine ekinoks diyoruz. Yani gece gündüz eşitliği. yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık yani yaz ve kışın başlama tarihlerini ise solstis yani gün dönümü diyoruz.
Güneş ışınlarının dik düştüğü noktaları toparlayacak olursak ise yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül olmak üzere yılda iki kez ekvatora güneş ışınları dik düşmektedir. yirmi bir Haziran'da bir kez Yengeç dönencesinde güneş ışınları dik düşer. yirmi bir Aralık'ta ise bir kez Oğlak dönencesine güneş ışınları dik düşmektedir. Burada bahsettiğim tarihlerle ilgili özellikleri tablo haline getirdim. Burası önemli. Bunu not edebilirsiniz. Dünyada ekvatordan kutuplara gidildikçe ise neler olur bir bakalım. Güneş ışınlarının geliş açısı küçülür. Yani daha eğik açılar ile gelir. Birim alana düşen enerji miktarı azalır. Yani sıcaklık azalır. Gece gündüz süresi arasındaki fark artar. Cisimlerin gölge boyu uzar. Unutmamamız gereken bir bilgi daha. Gece gündüz süresi yıl boyu ekvatorda eşittir. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde ise tüm dünyada eşittir. Yıllık gölge boyu değişimini inceleyecek olursak burada grafiklere tek tek bakalım. İlk grafiğimizde yirmi bir Haziran tarihinde gölge boyu sıfır gösteriyor. Bu demek oluyor ki bu tarihte güneş ışınları dik açıyla gelmiş. yirmi bir Haziran'da güneş ışınları Yengeç dönencesine dik açıyla geliyordu. Diğer grafiğimize baktığımızda burada yirmi bir Aralık'ta gölge boyunun sıfır olduğunu görüyoruz. Yani Oğlak dönencesindedir diyebiliriz. Bir sonraki grafiğe baktığımızda yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde gölge boyu sıfırdır. Bu tarihlerde ekvatora yılda iki kez olmak üzere güneş ışınları dik açıyla geliyordu. Yani ekvator çizgisi üzerindedir diyebiliriz. Diğer grafiğimizi inceleyecek olursak burada hiçbir yerde gölge boyu sıfır değil. Fakat dikkatimizi çeken bir şey var. yirmi bir Haziran tarihinde gölge boyu en kısa. Yani cisim Yengeç dönencesiyle Kuzey Kutbu arasındadır diyebiliriz.
YouTube ve Instagram'da bizi takip et, birlikte öğrenelim. Fentori, fen kolaylaştırır.